E, yargılama süreci devam eden bir dava ile ilgili olarak e, yorum yapmayı uygun bulmuyorum. Fakat biz bu celsede e, yirmi üç Mart e, bin dokuz yüz altmış iki tarihinin resmi gazetesinde yayınlanmış olan bir Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararını dosyaya sunduk. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararı bağlayıcılığı en yüksek, en fazla olan karardır. Bunu biz hakimin takdirine arz ettik. Şimdi bu karar içeriğinde özet olarak e, telefon müdürlüğünün abonelerinden tarife ücretleri dışında her ne ad altında olursa olsun, katkı payı olabilir, e, zaruri ödeme olabilir, her ne ad altında olursa olsun tarife ücreti dışında bir para, e, bir ücret talep edemeyeceği şeklinde bir karar resmi gazetede yayınlanmıştır. Biz bunu hakimin takdirine arz ettik. Nihai kararı e, hakim verecektir. Şimdi e, biz burada şunu söylemek istiyoruz. Bizim açmış olduğumuz bu dava e, Türkiye'deki bağımsız yargı sistemine olan güvenimizin, e, hakimlerimize olan saygımızın bir ifadesidir. Son derece demokratik e, bir e, tepkidir. E, artı şunu söylemek isteriz. Tüm ülke gençliğine şunu söylüyoruz. E, sosyoekonomik her alanda, her konuda tüm rahatsızlıklarını, isteklerini, dileklerini ve taleplerini mutlaka meşru ve hukuki zeminde dile getirmelidirler. Yani e, illegaliteye ve şiddete dayalı çözüm arayışlarının e, sonu yoktur. Bu tür arayışların sonu hüsrandır. E, yürümekle de yollar mutlaka aşınır. Teşekkür ederim.
Evet, e, öncelikle şunu söyleyeyim ben. Biz bu davayı vatandaşın öfkesini siyasete ve hukuku zemine taşımak üzere açtık. E, ve kazanacağımıza ben yürekten inanıyorum. Çünkü yerden göğe haklıyız. Avukat arkadaşın da söz ettiği gibi hukuki delillerimiz de e, olgunlaştı, oluştu. E, bu cep telefonlarından bu ay alınan beş buçuk milyon lira e, hakikaten artık insaf ölçülerini aşmıştır. Ve vatandaş e, çok öfkelidir bu hususta. E, hukuk dışı olarak devlet e, vatandaşın cebinden para çekmek, e, para alabilmek yönünde değişik mekanizmalar geliştiriyor. Bunun kesintisiz eğitimle de hiçbir alakası yok. Sadece ve sadece dediğim gibi benim devleti finanse etmek gibi bir kaygım var. Buna nasıl kılıf bulabilirim, kimden alabilirim diye arayışın bir sonucudur. Yalnız devlet bunu yaparken kimi mağdur ediyorum, kimi perişan ediyorum ve hangi hukuki kuralları çiğniyorum diye düşünmüyor. Bunun da bir tek sebebi var. Şu zamana kadar halkımızın bu tür uygulamalar karşısında sessiz kalmış olması. Ne de olsa bu memlekette ölü toprağa serpilmiştir insanların üzerine. Bir tepki gelmeyecek. Biz dilediğimiz gibi hukuki zeminleri de aşarak, insaf ölçülerini de aşarak uygulamalarımızı yaparız, devleti finanse ederiz. Çünkü halktan bir tepki gelmeyecek anlayışı vardı. Bu anlayışın değişikliğinin göstergesi olarak biz bu davayı açtık. Türkiye'yi yönetenlere bir mesaj olsun diye açtık. Bu memleketi kolay yönetmek, hukuktan ayrı kalarak yönetmek o kadar e, bundan sonra kolay olmasın diye mesaj vermek üzere açtık. Ve öyle ümit ediyorum ki hukuk üstün gelecek.
Ve tüketiciden, halktan dayatmayla, zorla herhangi bir eşyasını göstererek para alma devri e, hukuk önünde kınanacak ve e, tescil olunacak. Ben teşekkür ederim.
Duruşma tutanağını alabilir miyiz?
Geliyoruz. Yarın akşam oradayız. Pazar, pazar günü
Teşekkür ederim. Hangi kuruluşta efendim? E, yazılık.
Kaldırıma kadar gelin. Başlayabiliriz efendim, buyurun.
Telefonları böyle dizelim.
Dizin hemen yere koyun yere.
Boş ver.
Ayrı ayrı koyun, ayrı ayrı. Yani koyun oraya.
Şöyle bir tekne olacaksın.
Biraz hareket olsun.
Bir de fatura koyalım.
Bu ayın faturası.
Onu da şöyle.
Abi kaçtan gidiyor bunlar?
Açıklama, açıklama yapalım.
İkinci el mi?
A- a- alan pişman. Bedava.
Bedava veriyoruz ama faturasını ödemek kaybediyoruz.
Devletin oyununa geldik.
iki milyon sat. Bu şekilde bu ayın faturası.
Şöyle güzel hanımları yanımıza da alalım. Yarın Dünya Hanımlar
Zaten geri ver. Filiz Hanım buyurun. Hayır biz.
Gözlerine su.
Efendim ister, ister de çökün isterseniz.
Evet, A milli takımı. Yediğimiz kazığın üzerine.
Gel şöyle.
Biber de sıksalar, su da sıksalar kalkmıyoruz.
Hepsi çalmıyor zaten. Geri veren arkadaşlarımız da var.
Yusuf Bey.
Bir iki cümle söylerim ben.
Tuncay.
Bak demin ne güzel duruyordu. Hiç gerek yok.
Bizim elli beşinci hükümetin çok büyük bir hüneri var. Her sabah uyanınca hükümet üyeleri, acaba bugün halkın cebinden nasıl para çekebilirim? Acaba kendimi halka nasıl yükleyebilirim? Nasıl vatandaşa finanse ettirebilirim diye düşünüyor. Halbuki bizim anlayışımız bunun tam tersi olmalı. Devlet politikası ekonomiyi nasıl rahatlatabilirim? Vatandaşı nasıl rahatlatabilirim? Ticareti nasıl serbest hale getirebilirim? Bürokrasiyi nasıl azaltabilirimden hareket etmeli. İşte bu devletin maalesef kabul etmediğimiz anlayışı bu ay cep telefonu sahiplerini kurban olarak seçti. beş buçuk milyon lira hiç konuşmadan tahsil etti devlet. Artık bunda e, vicdan ölçüleri de e, açılmış oldu. Biz bu uygulamayı kınıyoruz ve reddediyoruz. Cep telefonu sahiplerine yapılan bu uygulama hukuk dışıdır ve her türlü e, tüketici hakları olsun, anayasa olsun hepsini zorlayarak, aşarak yapılmış bir uygulama. Biz on dokuz Mart'ta e, mahkemeye gidiyoruz. Kesintisiz payını da mahkemeye verdik. Tüm cep telefonu sahiplerini ve hukuka inanan herkesi bu davada bizimle olmaya ve bu davayı desteklemeye davet ediyoruz. Ya hukuku üstün kılacağız ya da hukuk devletini hiç sevmeyen devletçiliği. Teşekkür ederim. Vatandaş da bakıyor. Ha.
Ha, telefonları kaldıralım öyle.
Sallayabiliriz.
Beyler sallayın, sallamakla bir şey olmaz. Bedava, bedava. Gözlerine soksunlar.
Teşekkür ederiz katıldığınız için size de. Bakın vatandaşın da ilgisi. Hani polis gelmedi. Su sıkmadılar. Bize biber sıkan yok abi.
Çünkü ya, bir haksızlık olduğunu düşündüm. Ben de bunu protesto etmek için telefonumu götürdüm, geri verdim. Ve bundan yararlanmak istemedim. O da onlara da verirken de bunu söyledim. E, yani bu bence vergi değil, bu tamamen e, neye giriyor dersiniz siz? Haraç almaya. Halkı so- evet, yani sorma ver parası, bu çok ayıp bir şey. Hatta cep telefonlarını belki ben daha özel kullanıyor olabilirim ama iş kadınları veya iş erkekleri, dışarıda olanlar bunu evindeki telefon veya iş yerindeki telefon diye kullanıyor. Yani bunlar iş yerine telefon alanlar bunu veriyor mu ki elinde telefon olanlar bunu versin? Ben e, şahsen biz liberal, ben de Liberal Parti üyesiyim ve bunu da desteklemiyorum. Bizim liberal ekonomimize ve vergi sistemimize de uymuyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Şu Filiz Hanım'ın eylemi devam ediyor.
E, cep telefonlarından mukabil alınan beş buçuk milyonluk vergiyi siz nasıl karşılıyorsunuz?
Ya hiç karşıyım.
Onun hakkında bir fikrim yok. Ben burada çalışıyorum ama daha fikrim yok ondan. Daha.
Yani konuşsanız da konuşmasanız da beş milyon, beş buçuk milyon para alıyor devlet
Haksız.
Evet.
cep telefonu sahiplerinden. Ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Görüşmeden mi alacak? Daha ben
Görüşmeden alıyor
Alıyor, alıyor beş.
almaya başladı yani.
hiç e, telefonu kullan kullanma beş buçuk ne haksız para.
Tabii yeni. Haksız olur.
Haksız alıyor devlet. Yani bir şey olmadan beş buçuk milyon liralık bir şey yok ki. Onu haksız yerden para alıyor.
Şimdi ben burada çalıştığım için ben öyle söylersem <laughs> benim aleyhime olur.
Ama doğrusunu
Ama sonuçta vatandaşsınız yani, bu
Tabii.
söyleyeceksin. Haksız beş buçuk milyon acaba şeyi var mı da ne yapıyor da?
aleyh falan değil ki. Yani konuşmasanız da beş buçuk milyonluk bir sabit ödeme yapacaksınız.
Ödeme yapıyor.
Tabii o.
Konuşsan konuşmasan ne, niçin ödeme yapıyor?
Tabii o tam kanuni değil yani. Man mantığa ters.
Kanunsuz olan bir şey.
Tabii.
Milletin cebinden para çekiyor.
Görüştükten sonra alınması en doğal.
Tamam.
Evet.
Size.